Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Şampiyonlar Ligi 2. eleme turu rövanş mücadelelerinde Midtjylland ile Santa Coloma karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Midtjylland, deplasman ekibi Coloma'yı ağırlıyor. İlk maçta beklendiği gibi Midtjylland çok rahat bir galibiyet aldı ve bu maça da oldukça favori çıkıyor. Deplasman ekibi rakibine pek karşı koyabilecek seviyede değil. Gollü bir ev sahibi galibiyeti izleriz. Tahmin MS1 Wimp, 3.5 üst oran 1.35.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.